Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak üniversite öğrencilerimizin günlük yaşamını kolaylaştırmak için birçok hizmet sunuyoruz. Bu hizmetlerden biri de Çamaşır Kafe. Bugüne kadar yaklaşık 9200 üniversite öğrencisi bu hizmetimizden yararlandı. Mersin öğrencilere sunduğu bu ve benzeri hizmetlerle Öğrenci Dostu Şehirler sıralamasında ikinci sırada yer aldı. Bu da bizim için büyük bir gurur kaynağı oldu. Burası sadece çamaşır yıkama alanı değil, aynı zamanda öğrencilerin keyifle vakit geçirebileceği bir yer. Kafe şeklinde tasarlandı. Burada öğrenciler çamaşırlarını yıkayıp kurutabiliyorlar, ütülerini yapabiliyorlar ve aynı zamanda sosyalleşebiliyorlar.
Özellikle yurttaki çamaşırhanedeki yoğunluktan ötürü ve buranın da yurda çok yakın olması benim için bir tabii ki de avantaj. Yani 5 dakika içerisinde yurttan çıktıktan sonra burada oluyorum ve buradaki hizmetler, sosyalleşmek, arkadaşlarımızla beraber geldiğimizde çok rahat bir şekilde çekinmeden gönül rahatlığıyla buraya gelebiliyoruz. Yumuşatıcı ve deterjan ihtiyacımı burada karşıladıkları için herhangi bir cebimden ekstra para çıkmadan Buraya geliyorum. Ya özellikle ulaşım hizmetinden çok çok memnunum. Hani öğrenci olduğumuz için abonmanlık yapıyoruz ve istediğimiz yere gidebiliyoruz. Mahalle mutfağından da çok memnunuz. Üniversite kapısına yakın olduğu için üniversite kapısına geliyoruz. Yemeğimizi alıyoruz ve fiyatı da çok uygun, 35 TL'ye. Özellikle belediye başkanımız Vahap Seçer'in öğrenciye yönelik, tabii ki de Mersin'de bir öğrenci dostu bir şehir olduğu için Mersin dışı bir yere de yazmadım kendimde tercihimi. Yani herkese de tavsiye ediyorum Mersin Üniversitesi'nde.
Ya tabii öğrenci olmak zor bu devirde maalesef okumak. İşte burada çok memnunuz ücretsiz bir çamaşırhane hizmetinden kendim ve arkadaşlarım sıklıkla kullanıyoruz. İşte iki çeşit, üç çeşit yemeğin çok cüzi rakamlar olması vesaire burada mahalle mutfağı da aynı şekilde. Gerçekten çok çok ucuza getirebiliyoruz işte yemeklerimizi, burada çamaşır hizmetini vesaire. Bu konuda bize çok desteği oluyor açıkçası. Doğru bir tercih yani Mersin. Burada bu kentte okuyarak kendimi şanslı hissediyorum tabii ki. Yani iyi ki de tercih etmişiz burada. Yani böyle çok memnun kaldık yani açıkçası.